Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu telefonu şöyle çok. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir matematik yapacağız. Kesin bunu ben hazırlamadım. Ben hazırladım ama hiç bilmiyorum. Saymadan yaptım. Burayı saymadan yaptım arkadaşlar. Matematikimizin bir çözümü var bu matematikin. Direkt saymıyorsun. Saymadan matematik yapılır. Bunu yazıyorum. Dur. Dolduruyorum, yazacağım. Aşağıdakilerden iler, yani boş ver, okumayın. Çok kötü yazdım da. Aşağı buradaki tümü ve yarımı yazacağız. Tümü ve yarımı yazınca yarımı önce tümü mü yazak, yarımı mı? Tabi yarımı yazacağız. O zaman sayalım. 2 4 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28. 28 tane yarımımız var. Yazalım. 28. Allah, telefonu düşürdüm. Ah. Ha, videodayız, tamam. Video bitti zannettim be. Telefonu düşürdüm de. Kamera çok pahalı. Katıl, abone olun. Sonra ya orada katıl tuşu şu yazıyor. Ona tıklayın. Bana para gelecek. Kamera alınca hem yüzümü tüm yüzümü görebilirsiniz video çekerken. Ve daha kolay video çekebilirim. O zaman çekik şu videoyu. Tamam, 28 tane var. Doğru, bu aynı oldu ya. Boş ver. Sizin için yazalım. Buraya şöyle yapıyoruz.
Aa, kalemin ucu gitti zannettim. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Tam burada yaptık 28 tane. Şimdi bunu birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ben video çekmeyip hep şey mi yapacağım? Matematik çok eğlenceli. 14 tane var. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 yazıyoruz o zaman tümü. 14. İşte bugünkü matematikimiz de böyleydi. Tümü 14, 28 yarım. Yani 14 tümü 28 yarımı yaptık. Bu matematikimiz bu kadar kolaydı. Koca kartla yaptım. Kartı da gösteririm. Oha, kocaman değil mi? Telefondan küçük gözüküyor, normalde daha büyük ya.